Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir yayınla tekrar sizlerle beraberiz. 7 Ekim Perşembe 2021 günlerden Perşembe. Yayınıma başlamadan önce yine anonsumuzu yapalım. Bizi takip etmeyen arkadaşlar varsa bir takip butonuna bassınlar, bizi bir takip etsinler. Yayınımızı da paylaşıp bize desteklerini sunarlarsa bize kendilerine minnet borcumuzu, teşekkürlerimizi iletmiş olalım. Bugün yine birçok haberimiz var. Çok önemli haberler var. Ben bu haberleri sizler için derledim. Hem Osman Kavala ile ilgili hem de çok farklı haberlerimiz var. Bunları tekrar sizlere sunmaya özen göstereceğiz. Zaten bundan sonraki süreçte her gün sizlerle bu yayınımızı belirli bir noktaya taşıyacağız. Ondan dolayıdır ki siz de bizim kanalımızı takip edip beğenerek bize desteklerinizi sunarsanız biz de minnet borcumuzu sunmuş oluruz. Yalnız bir hatırlatma daha yapayım. Ben hem Facebook'ta hem Twitter'da hem de YouTube'da aynı anda canlı yayına geçiyorum. Hatta Facebook'ta iki ayrı kanalda da canlı yayına geçiyorum. Onun için yani bilginize de bunu sunmak istedim. Şimdi ilk haberimiz Osman Kavala ile ilgili. Zaten arkamda da görmüşsünüz. Osman Kavala'nın fotoğrafını ekrana taşıdım. Yarın Osman Kavala'nın duruşması var. 4 yıldır tutuklu olmasına rağmen bugüne kadar bir savcının dahi kendisini çağırmadığını söyledi. Tam 1437 gündür tutuklu olan Osman Kavala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen bir türlü serbest bırakılmıyor. Hakkındaki davalar aslında çok absürt, antidemokratik. Bugün onu CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer cezaevinde bunu gidip onu ziyaret etti. Onun üzerine de bir sosyal medyaya birçok mesajı vardı. Osman Kavala şunu diyor. Diyor ki cezaevinde bulunduğum süre içerisinde 4 yıl oldu. Bir kez dahi savcı yüzü görmüş değilim. Savcılık ifademi hiç almadı. Üstüne beraat ediyorum. Tahliye kararı veriliyor. Avrupa İnsan Hakları hak ihlali kararı var ama hala cezaevindeyim. Tüm bu yaşatılanlar karşıda adaletin yüzünü göreceğim günü bekliyorum diyor. Umarım adaletsizliğin yüzünü adaletsizliğe uğrayan herkes bir gün görecek. Adalet yerini bulur. Diğer bir haberimiz de HDP ile ilgili. Biliyorsunuz HDP bir deklarasyon yayınladı ve bu deklarasyon sosyal medyada gerçekten çok tartışıldı. Birçok kesim tarafından aslında bu iktidarı çok zorlayan bir durum oldu. Aynı zamanda bununla ilişkili olarak da şu anda aslında partiler arasında da bir kucaklaşma var. Yani kutuplaşmadan ziyade muhalefet birbirlerine yakın söylemleri var, birbirlerinin ziyaretleri var. Bugün de HDP CHP'ye deklarasyon ziyaretinde bulundu. Halkların Demokratik Partisi Adalete, Barış'a Çağrı Deklarasyonu kapsamında ilk ziyaretini CHP ile gerçekleştirdi. CHP'yi ziyaret eden HDP heyeti içerisinde Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç vardı. Eş Genel Başkan Yardımcısı Tuncer Bakırhan ve Milletvekili Fatma Kurtulan vardı. HDP heyetini CHP Sekreteri Selin Sayek Boke karşıladı ve önemli bir görüşme oldu. Umarım bunun devamı gelir. Zaten dün de biliyorsunuz ki Meral Akşener'le Davutoğlu görüşmesi vardı. Yani muhalefetten çok ciddi bir böyle bir kaynaşma var, birliktelik var. Altı parti arasında çok ciddi bir diyalog var. Yine bugün Saadet Partisi Genel Başkanı Karamollaoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı ziyaret etti. Çok iyi geçen bir görüşme olduğunu belirtti Ali Babacan. Ali Babacan toplantı sonrasında bir konuşma yaptı. Şunu söylüyor: Saadet Partisi de bizim gibi parlamenter sisteme geçilmesini destekleyen bir parti. Altı partinin bir arada olduğu bir masadayız. Burada tüm hazırlıklar masaya konulmuş durumda. Bütün çalışmalar ortak bir çalışma haline getirilmesini önemsiyoruz diyor. Aslında yani mevcut durumda altı parti de parlamenter sistem noktasında hemfikir. Çünkü tek adam rejiminin ülkeyi ne hale getirdiğini herkes gördü. Ondan dolayı da şu anda herkesin yani biraz hemfikir olduğu bir parlamenter sistem var. Güçlendirilmiş bir demokratik güçlendirilmiş bir parlamenter sistem bence ülke için de faydalı olur. Yine bugün diğer bir haberimiz de Selahattin Demirtaş'la ilgili. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş da Osman Kavala gibi hukuksuz bir şekilde şu anda cezaevinde. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı olmasına rağmen kendisi de bir türlü bırakılmıyor ve eşi de geçen gün sosyal medyada, bir televizyon kanalında Fox TV'de bir açıklamalarda bulundu. İşte bir kendi açıklamada yaşadığı hukuksuzlukları falan söyledi ve bu bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu. Yani Selahattin Demirtaş'ın hanımını nasıl işte Fox TV çağırır, bunların röportaj yapar ve onu davet eder gibi böyle bir şey oldu. RTÜK devreye girdi. Bugün Başak Demirtaş'ın açıklaması vardı kendi Twitter hesabında. Aynen şöyle söylüyor. Diyor ki 5 yıldır gece gündüz her kanalda Selahattin ve arkadaşlarına iftira atmak, onları suçlamak serbestken suçsuzluğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire kararıyla kesinleşmiş olan eşimle ilgili televizyonda biraz olsun konuşmam suç mu? Maalesef hem utanç verici hem de üzücü bir durum. Demek ki 5 yıllık yalanlar ve iftiralar bir saatlik hakikat karşısında tuzla buz olabiliyormuş. Bu kadar saldırıya gerek yok. Hakikatin karşısında tüm yalanların üretilmiş algıların sonsuza kadar sürmeyeceğinin bilinmesi gerekir diyor. Tabii bu Twitter hesabından paylaşmış. Twitter hesabından bunu paylaştıktan sonra Selahattin Demirtaş da bunu reddetleyerek bir açıklamada bulunmuş. Selahattin Demirtaş'ın tweet'i de aynı şöyle. Dün akşam ekranlarda ailemi hedef haline getiren linç güruhları iyi bilsin ki ailemin tek bir ferdinin saç teline zarar gelirse sorumlusu sizsiniz.
Milyonların yürekli dayanışmasını unutmayacağım gibi bunu da asla unutmayacağım. Yani ne haksızlığı ne de kendi yanında olan hiç kimseyi unutmayacağını söylüyor. Ya yani şimdi bir hukuksuz bir şekilde bir insanı cezaevine atıyorsunuz ve eşi sosyal medyada ve televizyon kanallarında eşinin yaşadığı haksızlıkları, hukuksuzlukları anlatıyor ve bu bile ülkede suç konumuna gelen bir durum. Bugün diğer bir haberimiz de Erdoğan'la ilgili, biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun Recep Tayyip Erdoğan için sağlık raporunu derhal alınmalıdır. Ülkenin yani ülkenin geleceği için, ülkenin bu bir şey sorunudur. Bu ülke sorunu meselesidir. Bunun için de Erdoğan ülkeyi yönetemediği için de bir an önce bağımsız kuruluşlar tarafından derhal sağlık raporu alınması gerekir demişti. Bunun üzerine Erdoğan da bugün işte verdi veriştirdi, bazı mesajlar verdi. Şunu söylüyor, diyor ki ülkede hem CHP hem de ülke siyaseti açısından, yani diyor ki ülkede hem CHP hem de ülke siyaseti açısından acilen müdahale edilmesi gereken bir durum olduğu açıktır. Kılıçdaroğlu görüntülerde çok alınmış, görüntülerdeki kişinin ben olduğumu söyleyerek rapor almam gerektiğini söylemiş. Aramızda doktor arkadaşlar varsa bu durumu açıklasın. Ülkede hem CHP hem de ülke siyaseti açısından acilen müdahale edilmesi gereken bir durum olduğu açıktır. Bize düşen de Allah şifa versin demektir. Bu zat önceki gün enerji fiyatlarını diline dolanmış. Dünyanın dört bir yanında enerji fiyatlarının 2 katına 5 katına çıktığı dönemde biz vatandaşlarımızı korumak ve içinde her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Bay Kemal, sen nerede dolaştığının farkında değilsin. Adamlar şu anda benzin bulamıyor. Bunları görmüyor musun? Amerika başta olmak üzere Almanya, İngiltere akaryakıt müflis durumda. Şimdi kamyon şoförü bile bulamıyor diyor. Yani tabii bunu söylerken de aslında açıklamaları çok ama şey de söylüyor. Elbette ülkemizde sorunlarımız, sıkıntılarımız var. Her şey güllük gülistanlık değil ancak sorunları en iyi biz biliyoruz, en iyi biz çözeriz diyor. 2023 milletimizin teveccühüne bir kez daha mail olmak mecliste ve Cumhurbaşkanlığında yeniden sorumluluk üstlenmeyi başaracağız diyor. Hatta yani 2023 seçimlerine başaracağının mesajını da buradan veriyor. Ülkeyi en iyi biz yönetiriz diyor ama 2002 yılından beri yani işte 20 yıl oldu. 20 yılda iktidarda olan bir hükümet dünyada bu kadar çok gelişme yaşamışken ülkenin kıyaslama yaptığımız zaman 80'li yılların çok çok gerisinde olan bir ülkeyi ne hale soktuklarının haberi yok. En iyi biz biliyoruz, biz çözeriz diyor. Aslında yani koltuklarını çok kötü pislettiklerinden de oradan kalkma gibi bir niyetleri yok. Bugün başka bir haberimiz de Fransa ile Yunanistan arasında iki ülkenin birbiriyle Askeri yardım anlaşması yapıldı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Niye bu kadar önemli? Aslında bunun için önemli. Yani yarın öbür gün Fransa'ya bir müdahale olursa veya Fransa yardım ihtiyacı olursa hemen Yunanistan yardıma gidecek. Askeri ve ekonomik olarak yardım edecek. Aynı şekilde de Yunanistan'a herhangi bir saldırı veya Yunanistan yardıma ihtiyacı olursa Fransa'da hem askeri hem de ekonomik olarak onlara yardımda bulunacak. Bu çok önemli çünkü Türkiye ile Yunanistan'ın sorunlu iki ülke olduğunu düşünürsek Fransa'nın da böyle bir antlaşmayla Yunanistan'ın yanında yer alması yarın öbür gün Fransa aslında Türkiye'nin Yunanistan'a saldırması aynı zamanda Fransa'ya da saldırması anlamına geliyor. Yani bunun için altını çizmek istedim. Haberimiz aynen şöyle. Fransa Cumhurbaşkanı ile Yunanistan Başbakanı arasında 28 Eylül'de Paris'te imzalanan ve üçüncü bir tarafın saldırısı durumunda karşılıklı yardımlaşma vadesi içeren savunma anlaşması Yunan parlamentosunun onayına sunuldu. Yunan parlamentosunun geçen hafta Fransa Cumhurbaşkanı ile Yunanistan Başbakanı arasında Paris'te imzalanan 5 yıl süreli geniş hükümler içeren savunma anlaşmasını bugün onaylanması bekleniyor. Anlaşma üçüncü bir tarafın saldırısı durumunda karşılıklı yardımlaşma maddesi içeriyor. Buna göre taraflardan birinin topraklarına silahlı bir saldırı yapıldığı müştereken tespit edilmeleri halinde her iki taraf da ellerindeki tüm uygun araçlarla ve gerekirse silahlı kuvvet kullanarak birbirlerinin yardımına gelecekleri sözü vermektedir. Bu aslında iki ülkenin yani uluslararası düzeyde birbirine ne kadar çok birbirine sahiplendiği, aslında bu Türkiye'yi çok ilgilendiren bir konu. Umarım bundan sonraki süreçte Türkiye Yunanistan'a parmak sallarken Fransa'yı da göz ardı etmemelidir diye düşünüyorum. Diğer bir haberimiz arkadaşlar cezaevinde. Cezaevinde gelen haberlere göre yani mahkumlar gardiyanlar tarafından darp ediliyor ve birçok da kırık çıkıklar var. Çok ciddi bir darp girişimi var. Koğuşların değiştirilmesi noktasında insanlar zorlanılıyor. Haberimiz Kürkçüler, yani Adana Kürkçüler F tipi kapalı cezaevinde kalan biri hasta 4 tutuklu gardiyanlar tarafından darp edildiği ile ilgili. Şöyle 4 tutuklunun zorla A bloktan C bloğa götürmek istendiği sevk gerekçesini soran tutuklar darp edildiğini aktarıldı. Darp edilenler arasında olan Şahin İnsan Hakları Derneği'nin hasta tutuklar listesinde olduğu, ileri derecede de bel fıtığı ve bronşit astım hastalığı olduğu öğrenildi. Saldırıyı telefonla babası Necdet Özdemir'e bildiren Deniz Özdemir kendisi ve diğer tutukların da kol, bacak ve sırtlarında yaralar olduğunu söyledi. 20 gardiyan 4 tutukluyu çok acil, çok feci şekilde tartakladığı bilgisi yaşanıyor. Aslında yani artık öyle bir duruma geldi ki insanlar cezaevinde atılıyor, yetmiyor. Cezaevinde de bu sefer işkence başlıyor. İnsanlar yerlerden sürüklenmiş. Diğer işte bu cezaevinde olan mahkumların ailelerinden, diğerlerinden de aynı yönde açıklamalar var. Evet, diğer bir haberimize geçmeden önce yine bir anonsumuzu tekrarlayalım. VartoLu sayfamızı, Facebook sayfamızı ve de YouTube sayfamızı takip edip yayınlarımızı paylaşıp beğeni ve mesaj yazarsanız, yorum yaparsanız biz de teşekkür ederiz. Çünkü biz bu yayınları sizler için yapıyoruz. Sayfamızın güçlenmesi için sizin de desteğine ihtiyacımız var. Bu destek bedava bir destektir. Sadece moral açısından insanları motive ediyor. Biz de yayınlarımızı daha sağlıklı, daha kaliteli yapabilmek için sizlerin bu tür desteklerine ihtiyacımız var. Diğer bir haberimiz de HDP'nin bir ihraç kararı var. HDP Mazıdağı Belediye Eş Başkanı Nalan Özaydın'ı ihraç ettiğini bugün kamuoyuna duyurdu. Daha önce zaten ihraç istemiyle işte sevk edilmişti, disiplin kuruluna sevk edilmişti. Bugün yani ihraç edildiğini duyurdu. Aslında bu haber niye önemli? Şunun için önemli. Yani HDP öyle bir parti ki kendi içerisindeki haksızlığı, hukuksuzluğu ve hatta yapılan bir antidemokratik bir şey varsa göz yummuyor. Yani üstüne gidiyor. Çünkü diyor ki benim içimde böyle olumsuzluklar olduğu zaman ben bunu örtbas edersem o zaman ben meşruiyetimi kaybederim. Onun için de bu tür şeylere müsaade etmiyor ve bunu tartışma konusu da yapmıyor. Sosyal medyada tartışılmasını istemiyor. Diğer partilerin yani bunun üzerinden siyaset yapan ve işte hükümetin bunun üzerinden siyaset yapmasının da önünü engelleyerek kendisi bu tür kararları alarak içerisinde işte bu antidemokratik, rüşvet ya da diğer yollara başvuran insanları ayrıştırıyor. Haberimiz aynen şöyle. HDP Mardin Mazıdağ Belediye Başkanı Nalan Özaydın'ın eş başkanlığı döneminde usulsüz işler yaptığı gerekçesiyle HDP Yerel Yönetimler Kurulu ve Merkez Yürütme Kurulu onayı ile Disiplin Kurulu tarafından yürüttükleri soruşturmanın sonucunu kamuoyuna açıkladı. Açıklaması şöyle: Nalan Özaydın Belediye Başkanı döneminde imzasının bulunduğu bazı iş ve işlemlerde usulsüzlüklere bulaştığı ve somut bir şekilde tespit edildiği belirtilmişti. Nalan Özaydın'la ilgili durumdan kaynaklı disiplin soruşturmasını başlatılmış. Nalan kesin ihraç talebiyle HDP Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti ve ihraç kararı da alınmış. Bunu da buradan da HDP'yi kutluyoruz. Umarız bu karar diğer partilere de bir emsal teşkil eder ve hangi parti olursa olsun ben ABC partisi diye ayırt etmiyorum.
Kim parti içerisinde bu tür usulsüzlükleri yapıyorsa derhal ihraç edilmeli. Temiz bir siyaset, temiz bir toplum için bunlar olmazsa olmazlarımızdır. Ama o haberden sonra şimdi biz AKP'nin bir haberine geçiyoruz. AKP'nin Şırnak Milletvekili, Şırnak Belediye Başkanı, Sırtköy yani Belediye Başkanı aracın yani onun başkan yani belediye başkanı Abdülkadir Balıcı'ya ait araba, Belediye Başkanı Abdülkadir Balıcı'ya ait zırhlı aracında 3 gün önce bir silah yakalamış ve sigara yakalanmış. Çok miktarda sigara yakalanmış. Bu belediye başkanı burada iki tane aynı şey var. Aynı soy ismi var. Onun için biraz da kafa karıştırıyor. Belediye Başkanı Abdülkadir Ballıca'ya ait bir zırhlı araç ama aracı kullanan da Ali Ballıca. Bu Ali Ballıca bunun neyi oluyor onu bilmiyorum. Ama bu Ali Ballıca sabah saatlerinden gözaltına alınıyor. Evi işte araçta silah ve şey yakalandığı için, sigara yakalandığı için gözaltına alınıyor. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakılıyor. Araçta tam iki Keleşnikov silah ve 1950 kaçak sigara yakalanıyor. Şimdi bu belediye başkanı Abdülkadir Ballıca herhalde bu yeğeni, bu da belediyede çalışan yeğeni aracılığıyla yapıyor ama çok kurnaz bir adam. Yani bu iş kendisine bulaşmasın diye demek ki bu işi sevkiyat yaparken belediye başkanlığı görevini eski şeye veriyor. Yani eski bir şeye veriyor. Bu koruyucuya veriyor. Bu koruyucunun görevi nedir onu da tam olarak bilmiş değilim ama koruyucu Abdülkerim Koşmat'a veriyor. Yani bir durum olursa, yakalama gibi bir durum olursa ben yoktum orada, bu işlerden haberim yoktu kılıf uydurmak için. Yani onun akrabasının, belediyede çalışan akrabasının Ali Ballıca'nın arabasında, araçta belediye başkanlığına ait olan araçta, yani olay anlaşılsın diye iki tane Keleşnikov, 1750 kaçak sigara yakalanıyor ve bu yakalanıyor ve işte soruşturmadan sonra işte serbest bırakılıyor. Ve bu kişi belediye başkanı da iş kendisine bulaşmasın diye Vekaleti bu emekli korucu Abdülkerim Koşmat'a veriyor. Yani yarın öbür gün herhangi bir yakalama durumu olduğu zaman da kendisi de şey yani görgü tanıklarının söylediklerine göre kendisi de ilçeden ayrılmamış, beldeden ayrılmamış. Beldede olmasına rağmen vekaleti bir başkasına veriyor. Yani ya bu AKP zihniyetinde gerçekten şey bitmez yani. Fitne fesat bitmez. Yani komplo teorileri bitmez. Yani şeytanın aklına gelmeyen işleri yapıyorlar. Ama sonuçta yakalanmış. Yani belki bırakırlar ama en azından bunların yolsuzlukları, bunların yaptığı bu kaçakçılık, bunların yaptığı bu antidemokratik şeyler en azından halkın gözü önünde sermiş olur. Biz de burada aktaralım ki insanlar bilsinler. Evet, diğer bir haberimiz de Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili. Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz geçen gün şeye gitmişti, Rize'ye gitmişti. Rize'ye giderken de Çaykur'u ziyaret etti. Şimdi Çaykur'u ziyaret ettiği sırada bir bakıyor ki eski bir belediye, eski bir milletvekili yanına geliyor. Yani AKP'li eski bir milletvekili yanına geliyor. Soruyor, diyor bu kim ya? Bunun burada ne işi var? Kişi söyle diyor. Ya diyor ki hani sen beni buraya atadın ya. Yani sen beni buraya atadın ya. İşte yani sen beni buraya atadın. Yani kanun hükmünde karnameyle sen, yani Recep Tayyip Erdoğan kanun hükmünde karnameyle atadığı kişiyi kim olduğunu dahi bilmiyor. Yani aslında burada Kılıçdaroğlu'na hak vermek doğru. Çünkü unutkanlık var. Yani bu şaka değil. Unutkanlık var. Kusma var. Aklı dengesiz, yavaş, zaman zaman gel git yapıyor. O konuda çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani sağlık raporu istemesi, ben Kılıçdaroğlu'na katılıyorum burada. Yani çünkü Rize'yi ziyaret ediyor. Ziyaret ettiğinde de Çaykur yöneticileriyle bir görüşme yapıyor. O sırada eski milletvekillerinden birini de görünce bu senin burada ne işin var diyor. O isim de efendim siz geçen ay karnameyle beni atadınız diye diyor ya. Tabii o orada da işte ona şahit olan birçok kişi de bu yani Recep Tayyip Erdoğan'ı biraz tiye alıp da gülüp dalga da geçiyor. Yayınımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte farklı konularla bugün ne oldu başlığı altında sizlere günün öne çıkan haberleri sunmaya özen göstereceğiz. Siz de kanalımı takip edip yayınlarımızı paylaşıp bize desteklerinizi sunarsanız biz de teşekkürlerimizi iletmiş oluruz. Kalın sağlıcakla, yarın tekrardan görüşmek üzere. Kimseye randevu vermeyin. Hoşça kalın.